Yaklaşık üç yüz yıl boyunca bir tabutun içinde sessizce yatan bir beden. Normalde sadece kemikler kalmış olması beklenirdi ama bu hikaye sıradan bir ölümün ötesinde. bin yedi yüz kırk altı yılında hayatını kaybeden Avusturyalı papaz Franz Xaver Sidler von Rosenegg'in bedeni, zamanın yıpratıcı etkisine karşı adeta meydan okuyor. O, bilim dünyasının ona verdiği isimle tanınıyor. Havada kurutulmuş papaz. Bu olağanüstü mumya, yukarı Avusturya'daki bir kilisesinin mahzeninde bulundu. Ve onu benzersiz kılan şey yalnızca iyi korunmuş olması değil, aynı zamanda nasıl korunmuş olduğuydu. Doktor Andreas Nerlich ve ekibi, mumya üzerinde kapsamlı analizler gerçekleştirdi. Sonuçlar ise hem tüyler ürpertici hem de bilimsel açıdan hayranlık vericiydi. Papazın karın boşluğu rektal yoldan doldurulmuştu. Köknar ve ladin ağacı yongaları, kumaş parçaları, kuru dallar. Ve bunlara ek olarak çinko klorür, güçlü bir kurutucu madde. İçeride bulunan kumaşlar belki de manastırdan kalma kutsal parçalar. Hatta küçük cam bir küre bile vardı. Belki bir tesbih boncuğu, belki bir dua eşyası. Papazın vücudunun üst kısmı neredeyse tamamen sağlamdı. Alt kısımlar ve baş ise zamanla çürümeye başlamıştı. Ama bu durum bile yüzlerce yıl önce uygulanmış bir yöntemin bugün hala ayakta durduğunu gösteriyor. Radyokarbon tarihlemesi ve beslenme analizleri de yapıldı. Papazın zengin bir diyeti vardı. Tahıllar, hayvansal ürünler, hatta balık. Bugün hala bu olağanüstü mumyanın neden bu şekilde hazırlandığı tam olarak bilinmiyor. Belki bir manastıra taşınması planlandı ama neden gerçekleşmedi, meçhul. Bazen tarih, sessizliğin içinde en çarpıcı cevapları saklar. Haberin devamı aşağıdaki linktedir. Takip etmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bilgi paylaşıldıkça çoğalır.